Dizimen kanalından herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinde muhteşem bir bölüm sona erdi. Peki ama yeni bölümde neler olacak? Baran ve Dilan'ın birlikte geçirdikleri bu sahneleri görmek bizi çok mutlu etti. Dileğimiz o ki Baran'ın Dilan'ı bundan sonra güzel bir balayına çıkarması. Yani gerçekten Baran da Dilan da aslında yalnız kalmayı hak ediyorlar. Çünkü yalnız kaldıklarında birbirlerini çok daha iyi anlıyorlar ve birbirlerine bu bakışmalarını izledikçe biz de çok mutlu oluyoruz arkadaşlar. Bu arada Mine Ali'nin yanında daha sık gelmeye başladı. Bakın burada lokantaya geliyor ve ardından Zümrüt'le bir karşılaşması var. Biz bir şekilde Mine'nin gelecek bölümlerde Harun'la birlikte iş yapacağını kesinlikle düşünüyoruz arkadaşlar. Bakın Harun bu bölümde Zümrüt ve Ali'nin yanında bir şeyler söylüyor. Zümrüt'e hadi çıkalım falan diyor. Kesinlikle Harun'un Mine ile alakalı, daha doğrusu Mine'nin geçmişte Ali ile bir bağlantısı olduğunu ve Mine ile Ali arasında bir nişan yapıldığını öğrenecek ve Zümrüt'ü bu şekilde vuracak. Yani daha doğrusu Zümrüt ve Ali'yi ayırmak için bu hamleyi kullanacak. Daha önce Mine ve Ali'nin aslında nişanlanacağını ve son anda Ali'nin nişandan kaçtığını falan belki söylemeyecek. Yani hani nasıl olur bilmiyoruz ama biz Mine ve Ali arasında bir şeyler yaşandığını söyleyip Zümrüt ve Ali'nin ayrılmasına sebep olabilir diye düşünmekteyiz. Bakalım neler olacak. Tabi bu durum Mine'nin işine de gelecek. Hatta Mine belki de gelecek bölümlerde Harun'la işbirliği yapabilir. Bu arada ne yazık ki bu not yüzünden oldu her şey zaten. Biz seni koruyamadık. Senin kendini koruman gerekirse bununla koru. Abin Cevdet. Yanlış hatırlamıyorsam bu not daha önce dikdörtgen <laughs> şeklinde bir kağıttaydı. Şu anda kare bir kağıda yazmışlar. Ya da aynı not mu bilmiyorum ama Gül'ün bu notu gördükten sonra hemen Derya'ya yetiştirdiğini görüyoruz. Tabi Derya yüksek ihtimalle yine her şeyi velveleye verecek ve Baran'ın hayatının tehlikede olduğunu söyleyip bir şekilde Baran'la Dilan'ı bulmaya çalışacaklar. Nerede olduklarını öğrenmeye çalışacaklar. Zaten burada Derya yine Azade Hanım'ın yanına gelip işte ya Baran'a zarar verirse diyerek sanki tedirgin oluyormuş gibi bir hava oluşturuyor. Halbuki Derya sadece hasta arkadaşlar. Hastalıklı bir ruha sahip. Çünkü Baran'ın onu sevmeyeceği kesin. Yani hani tek taraflı bir aşk onunkisi. Ve gelecek bölümlerde yüksek ihtimalle hepimiz bunu daha net göreceğiz. Derya hasta ruhlu bir kadın arkadaşlar. İnşallah Dilan'a daha fazlasını, daha kötüsünü yapmak istemez. Bu arada Dilan Baran'a kendini anlatmaya çalışıyor ve işte bana bir şey yapacaksın diye ürktüm. Azade Hanım'ın söylediklerinden sonra Hani her şey artık korkunç bir hal aldı. Bana bir şey yapacaksın diye korktum demeye getirdi. Ama Baran ben sana söz vermiştim dedi. Sana dokunmayacağıma söz vermiştim dedi. Ya şimdi Baran'ın kalbi neden kırıldı arkadaşlar? Şöyle, Dilan'ın Baran'ın bu hamleyi yapabilme ihtimalini düşünüyor olması bile aslında Baran'ı incitti diyebiliriz. Yani Baran ya nasıl olur da benim gibi birinin, benim gibi merhametli, şefkatli birinin ona bu şekilde bir şey yapabileceğini, ona saldırabileceğini, onunla birlikte olmaya çalışacağını nasıl olur da düşünür diye hani üzülüyor. Tabi Dilan da aslında ne kadar haksız olduğunu anladı ama bir şekilde bundan sonraki bölümlerde kendini affettirme yoluna gidecek diye düşünüyoruz. Zaten gelecek bölümlerde inşallah daha güzel, daha samimi sahneler göreceğiz ve Derya'yı da bir an önce şu konaktan kovsunlar artık. Hakikaten konakta kaldığı her dakika hepimizin sinirini bozuyor ve hangi sıfatla kaldığına dair henüz hiçbirimizin aklında bir şey yok. Yani Derya'nın o konakta tamam Baran'ın ortağı oldu, holdingde söz sahibi oldu. Ya git kendine bir ev tut kardeşim yani. Hani o konakta durmanın ne anlamı var? Yani hani nüfusuna mı alacak seni Baran şirketini aldı diye. Hakikaten Derya'nın o konakta daha ne kadar kalacağını bilmiyoruz ama bir an önce ya Derya'yı konaktan kovsunlar ya da Baran Dilan'la birlikte o konaktan uzaklaşsın, kendilerine yeni bir konak falan alsınlar. Dilan gelecek bölümlerde Kudret Bey'in de Cihan'ın da iyileşmesine vesile olacak arkadaşlar. Ve Kudret Bey yavaş yavaş yazmaya başlarsa yani hani tepki verecek, muhtemelen yazıyla kendini ifade etmeye çalışacak. Biz her şeyi ilk önce Dilan'a anlatacağını düşünüyoruz. Tabi orada yine Azade devreye girip işte oğlu ve yeğeni için, torunu için özür dilerim, oğlu ve torunu için iftira atıyorsun falan şeklinde bir şeyler yapabilir. Bakalım neler olacak. Bu arada yorumlar var. Sizin de yorumlarınız varsa lütfen bizimle paylaşın. Yeni videolarımızda sizin de yorumlarınıza yer verelim arkadaşlar. Bakın burada Harun Ali ve Zümrüt'ün yanına gelip Zümrüt'ü götüreceğini falan söylüyor. Tabi Ali bunu duyunca çok sinirleniyor. Her şeyin farkında Ali. Bakalım nasıl tepki verecek. Hemen yorumları okumak istiyorum. Aide Eliyeva, Dilan ne vakit bilecek öz anne babasının kim olduğunu, muhtemelen sezon finaline doğru. JD Jess arkadaşımız, selam Azerbaycan'dan izliyorum. Telefondan merakla gözlüyorum. Konuyu, Dilan'ı ve Baran'ı çok sevdim. Öpirem, bağrıma basmak istirem demiş. Şelale arkadaşımız, Baran odaya girdiğinde dosyalara baktı. O sinirle baktıysa, öyle içinden bakıyorsa Dilan'la ilgili olabilir. Dilan'ın okuluyla olabilir. Hadi inşallah ağamız okumasına izin verir. Kardeş ülkeden selam olsun demiş. Nalan Ross, Derya gibi kadınları hiç sevmiyorum. O yüzden yorum yapmaya değmez. Oysa ki bir de hem kalbi hem masum güzelliği, insan böyle güzeli kalbinde taşımak istiyor. Huzur veriyor, gül yüzlüm. Herhalde Dilan için söylemiş. Sümbül Bayramova, selam herkese.
Ben de çok sevirem. Çok güzel dizi. Azerbaycan'dan izlirem. Çok uzun sürmesini istirem. Çok az verirler. Diziyi 2 saat gibi uzun sürsün istiyorum. Çok güzel dizi. Bu biraz imkansız. Çünkü günlük dizi. Anca yetişiyorlar. Vakıf Hüseyinov, ben Azerbaycanlı bir hanımım. Bu diziyi çok beğendim ama Baran'ın bu dizide çok hızlı bir şekilde Dilan'ı kucağına alması biraz abartılı ama sevimli, izlenebilir bir dizi demiş. Dila Yasaer, halvet olsunlar artık, nasılsa olacak <laughs> demiş. Direkt halledin yani, hani nasılsa halvete gireceksiniz, hiç uzatmayın diyor arkadaşımız. Ceren Deniz, arkadaşlar sanki Ay'a indirmemiş de başka bir şey oldu. Kadın oraya oradan oraya <laughs> yürümeyi bilmiyor, çok değişik, saçma bence, biraz düzgün. Hayır sevgililerle ben de senaryoda aynı diziler, insan o ya biraz farklılık biraz da güzel yazabilirler demiş. Emine Tan Yıldız'ı lütfen Dilan mutlu olsun, birbirlerine çok yakışıyorlar demiş. Nalan Rose, Dilan da muhteşem oynamış, tebrik ediyorum. Yağmur Yüksel, keşke başka dizilerde de izlesek demiş. Evet çok güzel dizi, bayılıyorum bu ikiliye, hiç bitmesin, yıllarca izlemek istiyorum demiş. Mehmet Eker, Nalan Rose çok güzel olur, Dilan Baran'ın yarasını sarar demiş. Dizi çok güzel zaten, sonuna kadar izleyin. Tuğba Dursun üzülmüş. Yabancı bir arkadaşımız, Baran ve Dilan'ı bir arada gördüğüme sevindim. Siz çok güzel bir çiftsiniz demiş. Esma Deniz, artık her şey yoluna girsin. Dilan Baran ölmesin. Dizi daha güzel olsun. Umarım güzel olur demiş. Derya'dan nefret ediyorum demiş diğer arkadaşımız. Esma Deniz umarım dizi güzel olur. Seyyare Hacıyeva, Baran Bey bu kıza kulak verin. Derya misafirin yanından gitsin demiş. Elner Abbasova, hepinize iyi akşamlar. Benim Aynur Hanım'dı. Bakü'den yazıram. Dilan'la Baran ne yanlış yaparsa da birbirini önce dinlesinler. Birbirlerini anlasınlar. Sonra her şey düzelecek aralarında. Ne varsa başarılar diliyoruz demiş. Zarife arkadaşımız güzel oldu, artık baş başa kalacaklar. Nihayet baş başa kalacaklar demiş. Ali arkadaşımız çok güzel ala demiş. Ben bu diziyi sevdim. Azerbaycan'dan bakıyorum demiş. Zahiret Mehmedova, Baran kavuşmalı demiş. Baran Dilan'a aşık oldu. Sadece onu tanımıyor. Aşkını itiraf edeceği zamanlar gelecek demiş. Fatime arkadaşımız film mükemmel, emanetten bile daha iyi. Oyuncular süper. Seriyi merakla bekliyoruz. Tüm emeği geçenlere bol şans. Ali Hüseyin, Derya sen kimsin? Her şeye karışıyorsun. Konuların içine giriyorsun demiş. Nushaba Rustamova, selam olsun Moskova'dan. Filmi gerçekten beğendim. Baran çok iyi oynuyor. Süper çok iyi ve Dilan bir pek iyi değil. Her gün işten çıkıyorum. Sanırım şimdi eve gidip dua etmeye başlayacağım. Ve hemen ardından film açıldı demiş. Arzu Caferova, Baran Dilan'a geçmiş olsun. Çok güzel, hiç bitmesin. Günnur Demir, artık yeter, güzel giyinsin Dilan. Çok güzel, hiç bitmesin demiş arkadaşımız. Mey arkadaşımız üzüldüm demiş. Konakta o fırlama kız kıskansın, hiç sevmiyorum onu, Derya'dan bahsediyor. Nalan Rose, Dilan'ım akıllansın inşallah, Cevdet çok iyi bir insana, Dilan'a çok yazık demiş. Güzel oldu, Dilan yine arabanın arka koltuğuna saklandı. Çiftlikte beraber güzel vakit geçirdiler demiş. Kifayet Mehmedova, Azerbaycan'dan izliyorum, bayılıyorum bu diziye demiş.
Bir arkadaşımız çok güzel, çok romantik demiş. Yabancı bir arkadaşımız çok güzel dizi ama Dilan'ın acılarına bir son verseniz iyi olur. Dilan'ın ve Baran'ın aşkı başlasın artık. Onlar birbirlerine çok yakışıyorlar. Artık birlikte olsunlar. Ve senaristten rica ediyorum Derya'yı diziden ayrılsın artık. Böyle caniler olduğu yerde mutluluk olmaz. Böyle insanlar her evde var. Onlar da her evde aşık olmasını, kötülüklerini her yere saçarlar. Ne olursunuz Derya'yı diziden gitsin istemiyoruz. Baran'ın da babaannesi diziden gitsin. Baran'la Dilan'ın aşkı başlasın demiş. Zahire Guliyeva emin demiş. Çok güzel bir bölümdü. Derya daha çok şey hak ediyor. Umarım Baran ona haddini bildirir demiş. İnşallah. Çok yorum var arkadaşlar. Yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz ama İsmail'in yorumunu okumadan geçmek istemedik. Selam, her zamanki gibi mükemmel bir video olmuş. Emeğinize yüreğinize sağlık. İnşallah dediğiniz gibi olur. Ve artık Dilan Derya'nın kötülüklerini görsün. Bu kadar saf ve kör olmasın. Bıktık Derya'nın, Hasan'ın, Fırat'ın, Azade'nin yaptıkları kötülüklerden. Fazla oldu. Lütfen yorum yazın. Fikirlerinizi bekliyorum. Lütfen yorum yazın demiş. Güzel yorumun için çok teşekkür ederiz İsmail. Bütün videolarımızda yorumlarını görüyoruz. Çok mutlu oluyoruz. İnşallah gelecek videomuzda da güzel bir yorumunu bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.